Merhabalar, hoş geldiniz. Buyurun. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Benim ismim Recep Yıldız. Tarihi Irgandı Çarşılı Köprüsü'nde 12 yıldan beri esnaflık yapıyorum. Bu Tarihi Irgandı Çarşılı Köprüsü dünyanın köprü üzerinde dükkan olan ilk açık AVM'si diyebiliriz bu köprü için. 1442 yılında yapılmış. Yani düşünsenize, Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmeden 11 sene önce. Babası 2. Murat zamanında Irgandılı Hacı Musluhiddin'in oğlu Ali tarafından Mimar Timurtaş Paşa'ya yaptırılmış. Yani kendisi zamanının ipek tüccar işi yapıyormuş. İran'dan, Hicaz'dan, Tebriz'den kumaşları alıp bu dükkanlar üzerinde teşhir edip satıyormuş. Bursa İpek Yolu'nun Asya'daki son durağı. Burada teşhir edip sattıktan sonra da İstanbul'a da götürüyormuş. Tabii köprü seneler içerisinde çok badireler atlatmış. Yani orijinal hali bu değil. İlk yapıldığı tonoz bir bina şeklinde, yapı şeklinde inşa edilmiş. Ama sonra 1855 yılında adını Küçük Kıyamet koydukları depremde yani Bursa'nın neredeyse 4'te 3'ü yıkılmış. Köprü de çok zarar görmüş. Tekrar onara edilmiş. Fakat 1920 ve 22 yılları arasında Yunanlılar şehri işgal ettiğinde o köprüde şehri terk ederken köprünün tam ortasını bombalamışlar.
En son bu hali 2002 yılında başlayıp 2004 yılında bitmiş. Ve 2004 yılından beri bu Bursa'da bu köprü faaliyetini gösteriyor. Bunun gibi köprü dünyada 3 tane daha var. 2 tanesi İtalya'da, biri Floransa'da Ponte Rialto Köprüsü, Venedik'te de var bir tane, o da Ponte Vecchio Köprüsü. Diğeri de Bulgaristan'da Lofça'da Osma Köprüsü. Ama ilk köprü burası. Köprü üstünde dükkan olan, alışveriş yapılan böyle arasında çarşılı bir köprüsü. Geleneksel Osmanlı el sanatları icra edilen bir köprü. İşte İznik Çini Atölyesi gibi, hat sanatı gibi, ahşap oyma, ebru atölyesi, tezhip, Anadolu başlıkları gibi atölyeler var burada. Böyle bir köprüye sahibiz. Evet, biz bu Irgandı Çarşılı Köprüsü'nde Irgandı Kafe'de işletmecilik yapıyoruz. Burada çayımız var, Türk kahvemiz var, damla sakızlı Türk kahvesi, dibek kahvesi, menengiç kahvesi ikram ediyoruz gelen misafirlerimize. Yine kış çayı olarak adlandırdığımız Osmanlı çayı var, bitki çayı. İçinde kuşburnu, zencefil, zerdeçal, elma, portakal kabuklarının olduğu ıhlamur gibi kaynatıp süzdükten sonra balla ikram ediyoruz. Yine buraya özgü çok özel manda sütünden salep yapıyoruz. Burada gelen misafirlerimizi manda sütünden salep eşliğinde ağırlıyoruz. Bekleriz burada. Tatlı çeşitlerimiz var. Yine yazın ev yapımı, orijinal, doğal, organik limonata ve erik suyu da yapıyoruz. Siz değerli misafirlerimizi bekleriz her zaman. Teşekkür ediyorum.